Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar evet, beklediniz Enes abi Brawl Stars atmayacağını mı dediniz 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 ve karşınızda Brawl Stars videosuyla karşınızdayım ve Brawl Pass'te bir tane büyük kutumuz var arkadaşlar. Büyük kutumuzu şu efekti vererek açmak istiyorum. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir yılına girdik ve iki bin yirmi bir yılına arkadaşlar şerefine bu video sizlerden en az bir yüz like bekliyorum, haberiniz olsun. Şimdi büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Öncelikle bizim Yani bizim varsayılan bir efektimiz var. Yani klasik bir efektimiz var. Ben şu anda bu efekteyim. Şu efekte bu kutuyu açacağım. Umarım karakter çıkar. Allah'ım lütfen artık bana karakter çıksın, rica ediyorum. Lütfen ya. Tıkladım abi. Evet, şu an karakter gelecek mi abi? Dur bir. Hissediyorum. His bir dakika. Hop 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 bir dakika. Tıkladım. Evet abi, şu anda siz göremiyorsunuz galiba. Size, size şöyle bir göstereyim abi. üç tane çıktı. üç tane karakter çıkıyor muydu lan? Yok, çıkmıyordu galiba. Evet, çıkmıyordu. Abi ne olur çıksın. Tık tıkladım. Tıkladım. Senin Carl'ın Allah belasını vermesin. Carl, senin gibi karakterin Allah cezasını versin. Gene geldin benim ocağıma incir ağacı diktin Carl. Benim ocağıma incir ağacı diktin Carl. Her neyse arkadaşlar, karakter çıkmadı ama olsun. Biz arkadaşlar bugün soygunundan tutun ödül avına, ödül avından tutun kuşatmaya, savaş topuna, hepsini bugün tek tek oynamayacağız. Evet, <laughs> şaka yaptım bu arada. Sadece üç dört tane oynarım. Öyle de video biter. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapalım? Hediye talanı varmış. Hediye talanını alalım fakat hediye talanında bence uzaktan vuran karakterler daha güzel. Ve bunlardan biri de abi alan hasarı veren bence abi Barley. Barley'im zaten altı level'mış. Barley'imiz de oyuna girerken birkaç tane de ee, kulübümüzde olan arkadaşlarımızı çağırmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar hala kulübümüze gelmek isteyenler varsa kulübü dört bin puan yaptım bu arada, haberiniz olsun. Kulüpten çıkan bir daha kulübe giremeyecek sıfır puanlı arkadaşlara buradan sesleniyorum. Eğer sıfır puanınız varsa kulüpten sakın ama sakın çıkmayın. Çünkü bir daha kulübe giremezsiniz. dört bin puan yaptım çünkü giremeyenler de oluyor. O yüzden haksızlık olmasın. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi arkadaşlarımız geldi. Hepsi hazır versin abi. Buradan bir hazır verin diyelim. Merhaba abi, merhaba demişler. E, hazır e, hazır verin canlar diyelim, böyle yazalım. Hazır versinler. Hediye talanını çok sevdim ben. Neden diye sorarsanız aynı savaştan birden fazla olamaz. Barley seçmiş lan benim benim Ahmet Berkay Y T. Ahmet Berkay Y T karakterini seçti ve oyunumuza direkt devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar hediye talanından birini çıkabileceğiz mi? Ben çok inanamıyorum. Çünkü bütün takım genellikle çok kötü oynuyor ve yeniliyoruz sürekli. Ve bundan dolayı şikayetçiyim. Karşımıza karşımızda bilmediğim bir karakter var benim. O karakter ne lan öyle? İsmini unuttum ben onun. Bir dakika dur be. Oyun dondu. Ne oluyor lan? Ay bakın, Barley ciddi anlamda oyunun en kanser karakterlerinden biri olabilir. Bak dinle dinle. Bak adamı gördüm bak. Adam oradan adama böyle pıt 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 böyle vuruyoruz böyle. Adamlar buradan geçmek zorunda ama biz adamları salmıyoruz. Şöyle bir zehirleri atalım böyle bir. Zehirlensinler. Abi güzel. Buraya salladım bir tane zehir. Güzel abi. Şöyle fareyle atıyorum ki yönü güzel olsun.
Şöyle bir Allah. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Abi ha, biz onu alacaktık. Biz onu vurmayacağız. Unuttum. Geldi geldi geldi. Öldürdü beni. Max Cruz. Abi Max Cruz şey değil miydi lan? Beşiktaş'ta oynayan. O Max Cruzberg. Bir dakika. Allah'ım Allah'ım ben nereye attım? Ben nereye attım lan ultiyi? Dur be. Öldüm. Çok kötü öldüm hem de. Çok saçma öldüm. Bir dakika. Tamam. Bizimkini alıyoruz az kalsın. Gel bana, gel bana, gel bana. Kaldır. Aynen öyle. Buradan sizi geçirmeyeceğim ki. Almayın lan. Alamadım ya, öldüm gene. Oğlum çok zor, karşımızda çok güçlü karakterler var. Bak geldim. Aldım ben onu, aldım ben onu. Hop aldım. Güzel. Bir dakika abi, bizim yememiz lazım. Güzel. Yedekleme daha verecek. Oha! Ne fazla vurdu. Oha! Abi çok fazla vurdu bu arada. Uzatma ama Allah'ım Allah'ım yandık. Bu arada öldüler. Hepsini aldım. Ben orayı yok, yok ettim. Ben orayı. Anıl ama Anıl ya. Anıl da ama. Anıl oraya dal. Helal Anıl. Anıl kaç. Anıl ölme. Anıl ne olur ölme. Hayır. Hayır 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 hayır. Gidiyor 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 gidiyor. Gitti be. Ah be. Tamam, maç berabere bitti. O da güzel. Ya Brock, senin gibi karakterin var ya.
Hadi lan. Ama alıyorduk az kalsın. Her neyse ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel oyundu, güzel oyundu, güzel oyundu. Karşı taraf dört yüz puan falan var karşı tarafta. Oha abi. Baya yüksek. Güzel şeyler verdi. Puan verdi. Bakayım kaç verecek? yirmi otuz verdi ya. otuz da güzel abi. otuz da güzel. Bakalım ne geldi. Ha, bir şey açılmadı. Haberlere varmış abi. Haberlerde ne var acaba? Ben uzun zamandır Brawl Stars'a girmiyorum. Telefondan da oynayamıyorum. Ne abi, tıkladığımız zaman burada ne oluyor? Ee, bu ne lan? Bomboş bir şey galiba. Aynen. Buraya tıklayalım. Güzel. Her neyse. Bir el daha atalım arkadaşlar. Bir elin sonundaysa bakın. Ama bu sefer karakterimi değiştirmek zorundayım ya. Bu sefer ne alayım abi? Bu sefer yine alan hasarı vuran bir karakter almam lazım. Ne alayım? Hmm, Brock alayım mı lan ben de? Alayım Brock'u ya. Bizim takımda zaten Brock yoktu. Çek Brock abi. Çek Brock arkadaşlar. Çekin Brock'u. Hadi bakalım. Bu eli de galibiyetle sonlandırırsak arkadaşlar inanılmaz derece güzel olur. Çünkü geçen elle beraber bitti. Yine de puan falan verdi. Güzel bir puan verdi ama yetmez o bize ya. O bize yetmez abi. Bakın o bize yetmez. Şöyle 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 bir tak. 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 Oğlum caz yapmayın lan. Adamın cana bak. Adam ağzıma bomba attı. Şemsiye attı pardon, o bomba atmıyordu. Ultim gelecek birazdan. Ultimi ben de bekliyorum. Hadi abi. Helal Ahmet Berkay. Ahmet Berkay'ın ağzını burnunu kırdılar. İmran'a bak lan. Adam samuray gibi üstüme atladı. Oğlum ne kadar güçlü Ecert ya. Yok ediyor karakter. Ha orada Ecert. Adam beze geldi adam. Beze geldi adam. Adam beze geldi, aldı gidiyor. Helal. Sapık gibi aldı gidiyor ya. Alamadı. <laughs> O ne lan? Oğlum o ne fırlatıyor lan öyle, tövbe bismillah. O ne fırlatıyor oğlum? Ağaç fırlatıyor kafama. Ağaç geldi kafama. Aşırı saçma bu arada. Bak helal helal helal. Lan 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 Allah gene geldi Ecir bak. Ağzımız burnumuzu kırdı bizim. Abi ya of. Çok kötü öldük. Bak ultim var, ultimi iyi delmem lazım. Bir dakika durun be gençler. Durun bir. Güzel. Bismillah geldi gene. Geldi gene bak. Abi bu oyun çok zor ki. Kimse kimse bunları yenemez ki. Sen nereye kaçıyorsun?
Sen nereye kaçıyorsun kardeş yazdım? Aa, ağaç koydu bizim şeyin önüne. Ha aldı geliyor. Alamadım, alamadım. Berkay al. Berkay! Uzatmalar geliyor arkadaşlar. Ya hak diyerek. Her taraf şimdi yıkılacak. Bak evet her taraf yıkıldı şimdi. Daha rahat füze atabilirim artık. Lan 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 lan. Ne yapıyorsun ben? Berkay ne yaptın Berkay? Berkay ne yapıyorsun? Haydi Berkay geliyor ve gol de geliyor. Berkay geliyor, gol de geliyor ve Berkay bir hediye üstüne götürdü ve maç bitti sonunda ya. Berkay bir an topu ileri attırır rakibe falan dedim herhalde. Onlardan falan mı acaba ya? Güzel güzel, kaç puan verdi? Artı sekiz verdi. Tamam, kaç şey verdi? Yıldız verdi. otuz. Oo altmış. Açıyor, bir şey açamıyoruz herhalde. Yok açamıyoruz. Her neyse iki bin dört yüz doksan sekiz kupada kaldım. iki bin beş yüz kupada acaba ne veriyor bize? Bir dakika. iki bin beş yüzlü kutusunda savaş kutusu veriyor. O zaman arkadaşlar bu savaş kutusunu bir dahaki videoya saklayalım. Bir videonun sonuna geldik. Dediğim gibi haftada iki tane Brawl Stars videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Sizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın, esen kalın ve bay bay.